Haris-i Muhasibi rahmetullahi aleyh, işlediği amelin kulun gönlüne düşürdüğü sevinci kibre benzeterek şöyle buyurmuşlardır. Namaz kılıp da buna sevinen bir kimseyi gördüğümde, acaba namazı batıl mıdır değil midir diye tereddüt ederim. Şimdi galip zannıma göre batıl olur diyorum. Haris-i Muhasibi rahmetullahi aleyh, muhasebe ehline nasihatle buyurmuşlardır ki, kuvvetli bir azme sahip şu hasletleri aralıksız olarak tatbik et ki, müsbet ve faydalı neticeler verdikleri tecrübeyle sabittir. Birincisi, ister doğru, ister asılsız, ister kasten, ister hataen olsun, Allah adına and içme. İkincisi, yalandan sakın. Üçüncüsü, vefakar olmak imkan dahilinde bulunduğu sürece ahdinden dönme. Ama mümkün mertebe vaatte bulunmamak daha uygundur. Dördüncüsü, zulüm bile yapmış olsa kimseye beddua okuma. Beşincisi, ne sözle, ne hareketle ve ne halle kimseye beddua etme. Yaptığın iyilik için mükafat bekleme. Allah rızası için tahammüllü ol. Altıncısı, kafirdir, münafıktır veya müşriktir diye hiçbir kimseye aleyhinde şahitlik yapma. Halka karşı daha merhametli olmak ve Hak Teâlâ'nın hışmından daha uzak kalmak için en uygun hareket tarzı budur. Yedincisi, ne içten ne de dıştan günaha asla kastetme. Azalarını hepsinden men et. Sekizincisi, hiç kimseyi incitme. İster az, ister çok olsun. İster muhtaç, ister mustani olsun, hiçbir halde kendi yükünü kimseye yükleme. Dokuzuncusu, halktan ilgiyi kesip onlardan bir şey bekleme. Sahip oldukları hiçbir şeye göz dikme. Her şeylerinden ümidini kes. Onuncusu, dünya ve ahiret itibariyle Allah katında rütbe yüksekliği ve izzet mükemmelliği onun dileğine bağlıdır. Bu sebeple kendini karşılaştığın hiçbir insanoğlundan üstün görme.
Haris-i Muhasibi rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuşlardır. İlmin neticesi Allah korkusu, zühdün neticesi rahatlık, marifetin neticesi Allah'a dönüştür. Bu ümmetin en hayırlıları ne din işleri için dünya işlerini, ne de dünya işleri için din işlerini terk etmeyendir. Haris-i Muhasibi rahmetullahi aleyh, sadıklar hakkında şöyle buyurmuşlardır. Sadık o kimsedir ki, eğer halkın nezdinde hiç itibarı kalmasa kaygılanmaz. Bilakis kalbin yararını bunda bilir. İyi amellerinden zerre miktarının görülmesini istemez. Kötü amellerinin bilinmesinden rahatsız olmaz. Zira bu yüzden hoşnutsuz olması, halkın nezdinde daha ziyade itibar sahibi olduğuna delalet eder. Buysa sadıkların huyundan değildir. Cennetlik olanların hazzını bulmak isteyenlere söyleyiniz. Salih ve kanaatkar dervişlerin sohbetinde bulunsunlar.